Merhaba arkadaşlar. Bugün fonksiyon uygulamaları, parabol ve öteleme dönüşümleri falan bakacağız. Birinci sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Birinci sorumuz demiştik. Burada arkadaşlar fonksiyonlarla ilgili soruyla başlıyoruz. Grafiğe göre bakacağız. A hangisi yanlıştır demiş. Eksi üç ile altı arasında şu aralıkta arkadaşlar bakacağız. Şu aralık için bakacağız. Bu aralık için x eşittir sıfırda maksimum. Şu anda maksimum değerimiz iki ve bunun koordinatları sıfıra iki olduğu için x'in sıfır olduğu yerde alır. Doğrudur. Minimum değeri eksi bir arkadaşlar. Şurası minimum değerimiz. X'in dört olduğu noktada almış. Bu da doğru. Eksi iki, eksi bir aralığında fonksiyon artan. Şimdi eksi iki, eksi bir şurada bir yerde arkadaşlar. Şurası eksi bir olsun. Şurası eksi iki olsun. Şu aralığa bakarsanız arkadaşlar fonksiyon artan durumdadır. Doğrudur. iki beş aralığında fonksiyon azalandır demiş. iki arkadaşlar burası, beş burası. Bakın şurası azalmış dörde kadar. dörtten sonra tekrar artışa geçmiş. Hata var. Biz gene de Edirne'ye bakalım. Fonksiyon en büyük değeri ikidir. Onu zaten doğru olduğunu söylemiştik. Geçtik arkadaşlar bu soruyu. Evet arkadaşlar burada ortalama değişim hızıyla ilgili bir soru arkadaşlar. Onda nasıl yapıyorduk? Hangi aralıkta demiş? sıfır ile bir aralığında demiş. sıfır ile bir aralığında arkadaşlar nasıl yapıyorduk? f bir eksi f sıfır ya da f sıfır eksi f bir fark etmiyor. Altına sadece bu sıralamaya göre bir eksi sıfır. bir şuradaki bir arkadaşlar, sıfır buradaki sıfır. Şimdi f birin değeri biri yerine koyarsak bir eksi m artı iki eksi f sıfırı yerine koyarsak sadece iki bölü bir eşittir eksi beş. İkiler gitti. Buradan içler dışlar yapacak olursak ne çıkacak arkadaşlar? Eksi beş eşittir. Eksi beş eşittir bir eksi m eksi altı eşittir eksi m, m eşittir altı. M'i altı bulduk. Şuraya üstüne yazayım hatta altı. F altıyı soruyorsa F altı da arkadaşlar otuz altı eksi otuz altı artı ikiden bunlar giderse cevabımız iki olmuş oluyor. Cevap Bursa. Geçtik arkadaşlar bu soruyu da. Şimdi arkadaşlar burada ne demiş? Burada parabolle ilgili bir soru arkadaşlar. Parabolün grafiğini nasıl bakıyorduk arkadaşlar? Onlarla ilgili bir soru. Birincisi neye bakıyorduk? Genel hali ax kare artı bx artı c. A sıfırdan büyükse kollar yukarıydı. iki. X eksenini kestiği noktalar.
bulunur. üç. Y eksenini kestiği noktalar bulunur. dört. Tepe noktası bulunur. Şimdi x eksenini kestiği noktalara bakacak olursak ne yapıyorduk? İfadeyi sıfıra eşitleyerek fonksiyonu, yani y eşittir y yerine sıfır verdiğimiz zaman x ekseninin kestiği noktaları buluyorduk. Buradan çarpanlarını ayırarak sekize iki. Birincisi doğru. Y ekseninin kestiği noktada da bakın arkadaşlar, bunu y eşittir sıfır için yaptık. Bunu da x eşittir sıfır için y ekseni kestiği nokta sıfırı koyarsak arkadaşlar on altıdır. O da doğru. Simetri ekseni. Simetri eksenin tepe noktasının neresi oluyordu arkadaşlar? R. X eşittir R idi simetri ekseni. Hatırlayalım bunları. Peki R'yi nasıl buluyorduk? Eksi b bölü iki a ile. O da eksi b'den eksi on artı on olur. iki a'dan beş. beş demiş, bu da doğrudur. Tepe noktası beşe eksi dokuz. Tamam, R'yi bulduk zaten beş. Peki K'yı nasıl buluyorduk? beşi yerine yazarak arkadaşlar. beşin karesi eksi on kere beş elli artı on altı. Bu da bize neyi verecek? K'yı verecek. Buradan eksi yirmi beş eksi dokuz olacak K. O zaman bu da doğru arkadaşlar. üç, dördü de doğru oldu. Hepsi doğru. Geçtik bu soruyu da. Evet arkadaşlar, burada yine parabolden bahsetmiş. Fonksiyon grafiğini vermiş. Fonksiyon şimdi grafiğine dikkat edecek olursak. Bakın şu nokta neresidir? X sıfır için y eksi beş. Yani y ekseninin kestiği nokta. O zaman x'e sıfır verirsek sıfır artı a çarpı o da sıfır. Buradan b'yi ne bulmuş olacağız? Buradan b eksi beş arkadaşlar. O zaman bizim parabolümüzün denkleminde b'yi bulup yerine koyarsak bu oldu mu? Peki başka ne var? Şurası bakın. Bu kök, yani x eksenini kestiği nokta ya da eksi beşe sıfır koordinatları var. X yerine eksi beş verirsek sıfıra eşit olacak. Buradan a dört çıkmış olacak arkadaşlar. Cevap Bursa. Geçtik bu soruyu da. Evet arkadaşlar, eksi üç virgül iki aralığındaki en büyük. Şimdi parabolün en büyük en küçük değeri tepe noktasına bakılarak. K bize kollar yukarıysa minimum, kollar aşağı doğruysa maksimum verir. Ancak burada bize bir aralık vermiş. Biz bu aralık için hem eksi üçe bakacağız hem ikiye bakacağız. Tabii ki de R'ye bakacağız. Peki R'miz ne? R bu arada mı? R eksi B bölü iki A'dan Eksi iki. Eksi iki bu aralıktaysa arkadaşlar bakacağız. Aralıkta değilse ona da bakmayacağız. Bakıyoruz eksi iki aralıkta mı? Evet. O zaman x eşittir eksi iki için de bir hesaplama yapacağız. Şimdi bunların değerlerini yazalım. Eksi üçü koyduk. dokuz, eksi on iki, eksi üçten. Eksi üçü yerine koyduk. dokuz, eksi on iki, eksi üçten ne çıkacak? Eksi altı. ikiyi yerine koyduk. dört, sekiz, buradan dokuz çıkacak. Eksi iki yerine koyarsak bunlar gidecek. Eksi üç çıkmış olacak. En büyük ve en küçük değerlerin toplamı. En büyük değerimiz dokuz. En küçük değerimiz ne olacak? En küçük değerimiz de şu eksi üçü bir daha bakalım. dokuz, eksi on iki, eksi üç, dokuz, eksi on iki, eksi üç, eksi üç, eksi altı. Eksi ikiyi koyduk. Ee, dört, eksi sekiz, eksi yedi oluyormuş. Şurada küçük bir düzeltme. Eksi yedi. O zaman en küçük değerimiz de arkadaşlar eksi yedi oluyor. Şu ikisi cevabımız. Bu maksimum, bu da minimum değerimiz arkadaşlar. Bunların toplamını sorarsa cevap ikidir deyip geçtik bu soruyu da. Evet arkadaşlar, burada ne demiş? Fonksiyon grafin x ekseni sağ tarafında teğet ise. Şimdi şöyle yani. Şurada teğetmiş arkadaşlar. Teğet ise bunun deltası nedir? sıfır. Delta'dan gidemedik. R'yi bulursun. K'sı nedir? sıfır. Yani tepe noktası R'ye sıfırdır. Biz tabii genel olarak delta eşittir sıfır kullanıyoruz. Neden? X ekseni bir noktada kesmiş. Tek kökü var. Çakışık kök. Kökler birbirine eşit muhabbeti var burada. O da delta eşittir B kare eksi dört A C sıfır. Buradan üç M artı ikinin kare. Gerisi dört işlemi zaten. Burası yüz, dört yüz. O zaman üç M artı iki ya yirmidir ya da eksi yirmidir. Buradan on sekiz, altı. Buradan eksi yirmi iki bölü üç. Peki biz hangisini alacağız? Şimdi hangisini alacağız? Bizim R'miz negatif mi? R dediğimiz sıfırdan küçük, doğru mu? Peki R dediğimiz eksi B bölü iki A'dan hangisi sıfırdan küçük yapar? Hangisi yapacak bunlardan? Ona bakmamız lazım. üç M artı iki, dört yüz. Buradan altıyı koyarsak on sekiz, yirmi bölü sekiz, eksi yirmi iki bölü üçü koysak, eksi yirmi iki bölü üçü koyduğumuz zaman negatif çıkar mı? Bir daha bakalım. X ekseninin sağ tarafında teğet ise bu soruda altı. M altı yerine koyduğumuzda ne çıkacak? on sekiz, yirmi. Ha, sağ tarafı pardon arkadaşlar. Sağ tarafta dediği yer şurası oluyor. Dolayısıyla pozitif olması lazım R'nin. Şurada küçük bir düzeltme yapalım hemen. R'nin pozitif olması lazım. Dolayısıyla altı bizim değerimizi sağlıyor. Cevap Edirne diyoruz. Geçiyoruz arkadaşlar bu soruyu da. yedinci sorudayız. Evet arkadaşlar, A B uzunluğu bir demiş, tepe noktası demiş. Tepe noktasının R'sini, burada genelde tepe noktasından gideriz. R'miz eksi B bölü iki A'dan beş bölü iki. Yani şurası beş bölü iki. Peki burası bir ise A B ne yapacak? Simetri eksenidir. İki eş parçaya ayıracak mı burayı? Şimdi beş bölü ikiden bir bölü iki geriye gelirsek, yani iki buçuktan buçuk geriye gelirsen kök, köklerden biri ne olmuş oluyor? iki. Peki iki kök ise sağlar diyoruz. dört eksi on yani ifadeyi sıfırlar. Buradan eksi altı a, buradan eksi bir diyeceğiz arkadaşlar. Geçtik bu soruyu da. sekizinci soruda arkadaşlar. Evet, fonksiyonun en küçük değeri eksi sekiz olduğuna göre, yani tepe noktası R K'da K'yı eksi sekiz vermiş. Peki R'yi bulabilir miyim? R de neydi arkadaşlar? R'nin formülü eksi B bölü iki A, yani kökler toplamı. Bakın eksi B bölü A kökler toplamının yarısı. E bizim köklerimiz eksi bir ile üç değil mi? Şunlar. Bunların toplamının yarısı da bize neyi verecek? biri verecek. O zaman bizim R'miz bir. Peki biz neyi sormuş bize? Y ekseni. O zaman parabolün denklemini şunu kullanarak yapıyorum arkadaşlar. Y A x eksi R'nin karesi artı K. Bir bu vardı, bir de kökleri bilinen vardı. Bunu deniyoruz şu anda. R'miz bir, K'mız eksi sekiz. Peki A'yı nasıl bulacağız? Şu köklerden birini kullanalım. X eşittir eksi bir için Y sıfır. sıfır eşittir. A eksi bir verirsek eksi ikiden dört. Burası dört A oldu. A buradan iki. onu da bulduk. O zaman bizim denklemimiz iki x eksi birin karesi eksi sekiz. Peki neyi soruyordu bize? Y eksenin kestiği nokta nasıl bulunuyordu? X'e sıfır vererek. sıfır verirsek eksi bir, bir, iki eksi sekizden eksi altı. Cevabımız eksi altı. Geçtik bu soruyla. Burada arkadaşlar ne yapacağız?
Doğrusuyla kesişme. Heh, parabolle doğrunun birbirine göre durumlarında ne yapıyorduk arkadaşlar? Parabolün denklemiyle doğrunun denklemini birbirine eşitliyorduk. Buradan bulduğumuz her kök kesiştiği nokta anlamına geliyordu. X kare şöyle düzenleyerek yazarsam ben m artı bir x hepsini bir tarafa topladık. Şimdi bunun kökleri yani kısaca A burada, B burada. Şimdi A, B'nin orta noktasının ordinatı, A B'nin orta noktası şurası. E buralar bizim x bir, x ikimiz değil mi? Buranın x biri, x ikisi değil mi arkadaşlar? Peki burası ne olacak o zaman? x bir artı x iki bölü iki virgül ordinatı üçmüş. Peki kökler toplamını şuradan bulmaya çalışsak. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi m eksi bir değil midir? Yani eksi m eksi biri burada yazarsak bizim noktamız eksi m eksi bir bölü ikiye üç. Peki bu nokta neyin üzerinde? Doğrunun üzerinde. Bu doğrunun. E yerine yazarsak sağlamalı. Y yerine üç verdim. X yerine de eksi m eksi bir. Eksiyi dağıtalım. M artı bir bölü iki. Buradan bir, iki, m eşittir arkadaşlar bir çıkmış olacak. Geçtik bu soruyu da. Evet, burada arkadaşlar parabolle doğru kesişmiyor. Yani şu şekilde kalıyor arkadaşlar. Parabolle doğru kesişmiyorsa o zaman bu ikisinin ortak çözümünden çıkan denklemin deltası küçük sıfır olmalı. üç x kare eksi x artı m eşittir. Önce bir denklemimizi bulalım. Ortak çözümümüzü yapalım. Eşittir x eksi bir. Hepsini bir tarafa aldık. Eksi iki x artı m artı bir. Bunun deltası sıfırdan küçükmüş. Kesişmiyor dediği için kökü yok demek. B kare eksi dört A C küçük sıfır. Şu dörtleri sadeleştirelim. bir eksi üç m eksi üç. Buradan eksi iki üç m eksi üç m attık. Eksi iki bölü üç olacak m. Ondan büyük. Yani Adana geçtik arkadaşlar bu soruyu da. Burada arkadaşlar orijinden geçen doğru parabole teğettir demiş. Bakın orijinden geçen doğrunun genel hali mx değil miydi? Peki y'ye dört n şurada. Y'si bu, x'i bu. Buna da n dersek bunlar giderse m ne çıkacak? dört. Demek ki bu doğrunun denklemi y eşittir dört x'miş. Peki parabolle bunlar birbirine teğet diyorsa o zaman ortak çözümü yine yapıyoruz. Teğet kesişiyor, kesişmiyor ne derse ortak çözüme giriyorduk.
X kare eksi sekiz x artı k. Bunun deltası ne olmalı? sıfır olmalı. O da neden? Çünkü tek noktada kesiyor. Teğet olduğu için. B kare eksi dört A C'den K buradan ne çıkacak arkadaşlar? on altı çıkacak. K on altıymış. O zaman x kare eksi sekiz artı on altı sıfır. Buradan kesiştiği noktanın koordinatlarını buluyoruz bakın. X'ini. x bir x ikiye eşit. dört. Yani burası dörtmüş. Yani n'e karşılık gelen nokta dörtmüş arkadaşlar. Aynı zamanda n. Geçtik bu soruyu. Evet, burada parabolle doğrunun birbirine göre yine bir durumu var. Bakın. Dikdörtgen alanını soruyorsa burası on bir, burası üç ise şu aralık sekiz. Şu aralık sekiz. Şöyle ben alayım o dikdörtgeni. Şurayı sekiz bulduk. Şurayı bulmamız lazım. Bununla da şurayı bulmak için bakın. Bu y eşittir üç doğrusuyla parabol kesişiyorsa ne yapıyorduk? Ortak çözüm. X kare eşittir bir. X bir veya eksi bir çıkacak arkadaşlar. O zaman burası eksi bir, burası bir ise bu aralık ne oldu? O zaman toplam eksi bir ile bir arası iki oldu. Bunun da alanına ne diyeceğiz? iki çarpı sekizden on altı diyeceğiz. Cevap Adana. Geçtik bu soruyu. Evet, burada arkadaşlar A ve B noktalarında kesişiyor. Burada bizim parabolün denklemini ve doğrunun denklemini bulmamız lazım. Önce parabolün denklemi. Köklerini vermiş. O zaman y eşittir a, x eksi eksi bir, x eksi üç. Peki bir nokta vermiş. Bakın şuraya vermiş. Y'si üç, x sıfır için demektir o. bir. A buradan eksi bir. O zaman y eşittir. Buradan eksi bir. Düzenlersek parabolün denklemini düzenliyorum hızlıca. X kare eksi x kare olacak. Eksi iki x artı iki x olacak. Eksi üç artı üç olacak. Doğrumuzun denklemi de neydi? X bölü x'i kestiği nokta, y bölü y'yi kestiği nokta bir. Buradan da düzenlersek beş eksi x. Şimdi parabolün ne? Doğrunun denklemini ortak çözümü alıyorum. Kesiştiği noktayı bulmak için. Eşittir diyorum beş eksi x. Attım, hepsini sola attım, sağa atıyorum hatta. X kare eksi üç x artı iki. X x eksi iki eksi bir bakın. Apsisin biri birmiş. Diğer apsis ikiymiş. Yani kesiştiği noktalarda şurası bir, burası ikiymiş. A B uzunluğu için koordinatları bulalım. Şimdi bir ise doğruda yerine yazmak daha rahat olur. biri yazın yerine y'sine çıkacak dört. Demek ki A noktası bire dört. Peki B noktası da o zaman iki, iki yerine yazarsak, bu sefer ikiyi yazarsak üç. ikiye üç. A B arasındaki uzaklık da neydi?
Geçen dersimizde bakmıştık analitiğin tekrarında. X'lerin farkının karesi artı y'lerin farkının karesinden buradan kök iki. Cevap Bursa oldu. Geçtik bu soruyu arkadaşlar. Bir sonraki soruda parabolün teğet demiş. Kareymiş bu arkadaşlar. Kare ve alanı otuz altı ise bir kenarımız altı birim o zaman şöyle. altı ise bakın şurası o zaman eksi altı noktası. Burası y ekseni kestiği nokta x eşittir sıfır için bulunur arkadaşlar. sıfır verirsek buradan n'i direkt bulduk. N eksi altı tamamdır. Sonra bakın arkadaşlar. Burası eksi altı. Şu uzunluk da eksi altı. Yani şu nokta eksi altıya eşit, sıfır da eksi altıya eşit. O zaman bu noktaların görüntüleri birbirine eşitse bulunan orta noktası da yani şurası da bunun adı da ne olacak? Simetri ekseni. Peki burası sıfırdan altıya kadar olduğu için üç birim midir? Bunun anlamı R üç demek değil midir? Bu peki R üç ise o da eksi b bölü iki a'dan m'de ne çıkacak buradan? Eksi altı. M de eksi altı çıktı. Toplamı da ne olacak? Eksi on iki olacak. Geçtik bu soruyu. Evet, burada arkadaşlar fonksiyonun grafiği verilmiştir. A B altı birim ise demiş. Bakın yine tepe noktasından gideceğim. R'yi biliyorum. Eksi b bölü iki a'dan iki. Yani şurası tam ikiymiş. A B altı olduğu için burayı ne yapacak? üçe üç ayıracak mı? Şimdi ikiden üç birim bu tarafa gelirsek demek ki köklerden biri neymiş? beş mi? Kökse sağlar deyip sıfıra eşitleyeceğiz yerine koyduğumuz zaman. beşin karesi eksi dört çarpı beş artı iki k artı bir sıfır. Buradan beş, altı k, buradan eksi üç. Geçtik arkadaşlar bu soruyu da. Burada arkadaşlar fonksiyonun grafiğinin en küçük değeri yani R. R virgül K da K pardon. K'ya eksi on sekiz vermiş. Tamam. Ya üçgensel bölgenin alanı. E, R'yi de buluruz. R'de köklerin toplamının yarısı. Çözmüştük bunun benzerinden. Bu da bize R'yi verecek. Bu da bir değil mi? O da tamam. O zaman bizim denklemimizi yazalım. Onu bulmamız için. X eksi R'nin karesi artı K. A'yı bulmak için köklerden birini kullanıyorum. Ee, Y sıfır olacak. Eksi ikiyi kullanıyorum. Eksi üçün karesi dokuz. A buradan iki. O zaman Y eşittir iki. X eksi birin karesi eksi on sekiz. Soru ne diyor? Alan için ha, şurası y ekseni kestiği nokta değil mi C? O da eksi sıfır için bulunur.
X sıfır için y bir, iki, iki eksi on sekizden eksi on altı. Şurası eksi on altıymış. O zaman bu üçgenin alanı, tabanımız altı toplam. Yüksekliğimiz on altı. altı çarpı on altı bölü iki bu alan. Buradan kırk sekiz olmalı. Geçtik bu soruyu da. Evet arkadaşlar, burada öteleme yaptırmış. Fonksiyonu vermiş fx artı üç. Ne yapıyorduk bunda? Parantezin içi ise ters düşünüyorduk. Artı üç diyorsa demek ki üç birim sağa demek değil, ters düşünüyorduk. üç birim sola. E bu üç birim sola gidecekse nereden gidecek o zaman? Eksi yediden birden gideceğine üç birim sola geldik. Eksi ikiden altıdan gideceğine üçten, yani şöyle bir şey olacak. O zaman bunun kestiği noktalar eksi yedi, eksi iki, üç. Toplamı da ne olacak? Eksi altı. Geçtik bu soruyu da. Evet arkadaşlar, x ekseninin pozitif yönde bir birim sağa, pozitif yönde bir birim sağa diyorsa, pozitif yönde bir birim sağa demek o zaman eksi bir, bakın ters düşüneceğiz. Ve y ekseni negatif yönde iki birim aşağı, o da dışarıda oluyordu, eksi iki. Bize bunu soruyor. Bunu yerine yazarsak, fonksiyonumuz x küp demiş. Yerine yazarsak x eksi birin kübü eksi iki. Denizli oldu cevabımız. Geçtik bu soruyu arkadaşlar. Burada grafiği y eksene göre simetrik demek ne demekti? Çift. Demek ki çift fonksiyon. Orijine göre simetrik tek demekti, değil mi? Peki çift fonksiyonda tek dereceli terimler olmaz. O zaman burası sıfırlanacak, burası sıfırlanacak. M iki n eşittir eksi iki yerine koyarsak eksi ikiyi koyduk. Eksi beş x kare m çarpı n demiş. M de buradan iki çıkıyor. N eksi iki dedik. Peki iki kere eksi iki eksi dört dedik. F eksi biri soruyorsa eksi beş eksi dörtten eksi dokuz cevap Bursa arkadaşlar. Bu şimdilik bu kadar. Bir sonrakine geçeceğiz.